Sonrasında ara sıra kapris ve korku vereceksiniz. Kapris, naz, hep iyi, hep iyi olmaz. Arada kaprisi soku vereceksin. Ne dedim? Balonu şişireceksin, erkek balon, ama arada havasını söndüreceksin. Çok önemli. Sonrasında ay çok tatlı, acelesiz, sessiz, sakin ses tonunda olacak. Bir şey istiyorsun, bir şeye kızıyorsun ama ses tonun sakin. Bir şeye kızıyorum ben. Şöyle, ya canım sen niye bugün geç geldin? Telefonunu da geç açtın. Bu bir. İkinciye bak. Sen niye bugün geç geldin? Telefonunu geç açtın? Heh, iki tane. İkisi de kızıyor. Ses tonu sakin, tedirgin değil, yavaş. Tamam mı? Bu çok önemli. Sonrasında süslü olacaksın ama aşırı değil. Her şeyin dişi bir kadın, feminen bir kadın, her şeyin aşırısından uzak. Bak, bana dikkat edin arkadaşlar. Yüzük takmam. Bir tane bilekliğim olur, bir tane kolyem olur, küçük küpem olur. Hiçbir zaman aşırı takı, bakın bunun parayla ilgisi yok. Her parmağa pırlanta yüzükler, her parmağa altınlar. Her yerden takılar fışkırıyor. Koskoca küpeler. Bunlar cazibeli ve kaliteli gözükmüyor. Hafif bir tane, bir tane. İstediğinizi tabii ki de insan imkanına göre her şeyi yapabilir. Ha, bazı kültürel şeylerden bahsetmiyorum. Mesela kültürel bazı doğu kültürleri var. Altınlar böyle takılıyor ama onlar özel günlerde takılıyor. Onlar onun geleneksel şeyleri. Ondan bahsetmiyorum. Günlük rutininizde hafif şeyler. Hafif bir gömlek giy, gömleğin önünü aç. Bu kadarcık dekolte, altına pantolon giy. Bu kadar. Parfümünü mutlaka sık ama. Bak ben bir şey söyleyeceğim. Canlı yayına çıkarken bile alırım şu parfümü sıkarım ha. Neden? Neden sıktığımı söyleyeyim. Parfüm Black ve White. Bu parfümün içinde feromon var. Karşı tarafı var ya böyle size bağlıyor. Böyle vazgeçilmez yapıyor. O kadar etkili bir parfüm kullanacaksın. Omuzlar sütyen uzaktan bile seni düşünecek. Aşık olsun. Kudursun. Rüyasında bile seni görsün. Öyle bir kadın olun. Parfümünü sıkan kadın kötü kokmaz. Kadın genital bölgesine iyi bakar. Koltuk altı kokmaz. Şimdi bunlar niyoli yağı, beyazlatıcı serum, kararmalar varsa beyazlatıcı serum kullanacaksın. Dekolte, hafif dekolte, cildin parlayacak. Bak güneş kremi bunu baz olarak kullan. Cildin parlıyor. Çok önemli. Sonrasında dekolte dediğim gibi bir bölgede olacak. Sonrasında hareket ve davranışlar asla abartı değil. Ha ha ha. Güleceksin. Tatlı tatlı. Hafif hareketler, nazik hareketler, yumuşak yumuşak. Bunlar çok önemli. Sonrasında Her zaman hayranlarınız, her zaman talepleriniz, her zaman isteyenleriniz var. Her zaman böyle olacaksınız. Yani sizi isteyen, beğenen çok kişi var. Şimdi şunu söyleyeceğim. Pantolon dişi enerjiyi düşürür mü demişler. Hayır. Pantolonun üstüne giyersin dar bir gömlek. Gömleğini böyle bir düğmesini açarsın. Muhteşem dişisini takarsın küpeni. Küpe çok dişi bir takıdır bu arada. En dişi takılardan biri küpedir arkadaşlar. O yüzden küpeleriniz olsun. Mesela ben mutlaka küpe severim yani. Uzun saç bir kadın için çok önemli. Tabii ki saçlarınız şey yapmıyorsa ama ben uzatan şampuan var biliyorsunuz, pembe şampuan. Saçın uzun. Bazen at kuyruğu yap. Hafif rimel. Kirpiğini uzat. Bak rimel, kirpik uzatma çok önemli. Benim kirpik serumum nerede? Demin yere düşürdüm. Dur arkadaşlar. Bakacağım. Kirpik serumunu aldın. Kirpikleri uzatacaksın. Kaşları gürleştireceksin. Kıvıracaksın bunlar. Tamam mı? Kaşlar bak hiçbir zaman bir erkekte hangi özellik yok sende o olacak. Uzun kirpik erkekte çok olmaz. Bak kirpik uzunluğu kadında olur. Erkek ruj sürebilir mi? Hayır. Afrodizyak rujunu süreceksin. Şu an dudağımda Cherry ile Barbie'yi karıştırdım. O var. Kendi afrodizyak rujum. Allık erkek süremez. Kaş ince olmaz erkeğin. Saçı bu kadar uzayamaz. Erkeğin hiçbir zaman olmayacak şeyini söylüyorum size. İnce bel. Hatta yani şimdi tabii neyi yapamıyorlar dersiniz. Erkeğin ince beli olmuyor arkadaşlar. Erkek böyle iner, kalçası dardır. Eril testosteron bunu yapıyor. Bellerimizi inceltiyoruz. Tamam mı? Neyle inceltiyoruz? Fitaura ile beller inceliyor. Bellerinizin inceliğini ortaya çıkarabilirsiniz. Çok eski yüzyıllarda kadınlar korse giyerlermiş. Düşünün bak. Burayı sıkıyorsun, korseler, böyle kabarık etekler. Çünkü bu kıvrım erkekte yok. O yüzden onu yapacaksınız. Şu ne Hakkı Elif Eren? Deli mi o? Teşekkür ediyorum efendim. Şimdi kimi yayına alayım? Güler Ayşegül'ü alıyorum. Güler. Güler Ayşegül. Yayınımızı alalım.
Güler. Merhaba Güler, nasılsın?
Hocam merhaba, ben Ayşegül.
Yoksa Ayşegül mü? Pardon adın.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Nereden bağlanıyorsun?
Kıbrıs'tan.
Kıbrıs'a selamlar tatlım. Söyle bakalım ne söylemek istersin?
Selamlar. Hocam ben size bir şey danışmak istedim. Yaklaşık benim 3-3,5 yıllık bir ilişkim vardı. İlişkim sürekli böyle 3,5 yıldır git geldi. Bundan bir ay önceye kadar bir ayrılık yaşadık. Tekrardan barıştık. Bundan 15 gün öncesine kadar kesin bittiğini söyledi. Sesim gelir değil.
Geliyor canım, duyuyorum. 15 gün önce bitti dedi. Sonra?
Ben tabii bu esnada fazlasıyla üzerine gittim. Sürekli barışmak için kapısındaydım 3-4 gün boyunca. Bir anda kendimi geri çektim. Bu arada yaklaşık bir 7-8 gün sonrasında geri döndüm.
Hı hı. Hı hı.
Görüştük falan ama görüştükten sonra bugün ayrılınca mesela geri dönüşü yok. Halbuki barıştığımızı zannederdim ben.
Hı hı.
Yani sadece kendi başına demek ki düşünen taraf ben oldum. Ne yapmamı önerirsiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Asla hemen barışmış modunda olma. Zaten kendisi ayrılmak istemiş. Sen de hemen barıştım modunda olma. Sonra birkaç gün geçsin nasılsın diye mesaj at. Yani sen de hemen ilişki moduna girme. O bir böyle gerçekten ilişkiye girmek istediğini bir anlatsın, bir emin olsun öyle gir. Ama tabii ki ilişkiye girmediğin için atıyorum bir birliktelik, bir cinsellik ya bir yakınlaşma yaşama. Sen de ona arkadaşla 2 gün sonra nasılsın de, o beklentini karşı tarafa gösterme, olur mu?
Anladım. Peki narsistik belirtileri mi sizce bunlar?
Tabii ki olabilir ama şu çok önemli. Her gidip geldiğinde seni bulamasın. Ya da sen o ilişki beklentisinde olma, olur mu?
Anladım.
Çok iyi bak, Kıbrıs'a selamlar. Çok öpüyorum.
Selamlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ben de iyi bak. Hoşça kal tatlım.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Ay Kıbrıslıların dili ne tatlı ya. Bayıldım. Azerbaycanlıların da Türkçesine bayılıyorum. Kıbrıslıların da. Çok tatlılar. Ne tatlı oluyor. Şimdi ay, ne yapıyordum ben? Ne diyordum? Hı. Her zaman ne dedim size? Hayranlarınız var. Her zaman isteyenleriniz var. Dans etmek, tuzlu suyunuzu yapmak, suyla vakit geçirmek çok önemli. Şimdi cildimi sormuşsunuz. Kendi allığım var. Esra.com.tr'den alacaksınız. Kendi allığımı kullanıyorum. Bu güneş kremini kullanabilirsiniz. Cildinizi inanılmaz parlatıyor. Bebek gibi yapıyor. Üstüne makyajını yap. Sonrasında mutlaka kirpik kaş uzatıcından alıyorsun. Çok önemli. Berkey Bey sapık gibi. Beyza, Berkey Bey sapık olabilir. Öyle bir vibe aldım ondan.
Aa, ben ne konuşacaktım bugün? Ama bugün sapık çok. Aa dur. Ne konuşacaktım biliyor musun? Bana çok sordular. Kadınların orgazmını konuşacaktım, cinselliğini. Ama baktım çok sapık var. Kullanabilirsiniz Öznur Hanım. Dur size hediyelerimi göstereyim. Bayram hediyelerini açıklayacağım. Dur bekleyin. Şu Beyza gelene kadar sapıklar olursa sen engelle. Dur Hayriye. Evet. Çok erotik konular konuşuyorsunuz. Yusuf o zaman git sen çok rahatsız olduysan. Sana göre konuşmuyorum. Kadınlara göre konuşuyorum. Senin ne işin var? Çıkın. Heh, bak. Şimdi bu gece ya da yarın sabah da açıklamış olabilirim. Şimdi bana verileri verecekler kim kazandı. Biliyorsunuz bir tane kişiye bu bilezik gidiyor. Altında bağlanmışken işinize yarar inşallah. Bu var. Bir tane bilezik. Bir de 10 kişiye altına 10 tane çeyrek kızlarıma. Şöyle göstereyim bir tanesini. Çeyrek ne olmuş? Yayın sonrası açıklayacağım ya da sabaha kalabilir kızlar, kızmayın çünkü erken uyuyabilirim. O yüzden de 10 tane de çeyreğimiz var. Yarına da kalabilir. Kusura bakmayın, biliyorsunuz gönderinin altına yorum yapabilirsiniz. Şampuan saç uzatıyor. Evet Büşra. Gel. Hayriye bakın. Bakın bu kuca bakın. Canlarım. Evet size hediye. Yorumları unutmayın. Evet kim bu yayına birini daha alayım? Ama erkeklere seçin diyorsunuz da çeyreklerden olabilir. Bilezikler kadına gidecek. Evet Fitaura satışta dur. Şu an bağlılık kutusu Fitaura ve Hürrem ve parfümü çok hızlı gidiyor. Kalmayabilir. Yarın indirim bitiyor bak. Esay.com.tr bak bu başa tutturanlar da var ya Esay.com.tr. Oradan alacaksınız her şeyi. Yayını kapatınca söyleyin. Kimi bir dakika? Kimi yayına alayım?
Birini daha yayına alın. Hikayelerimi izlerseniz nasıl altınları kazanacağınızı görürsünüz. Storylerime bakın, hikayelerime bakın arkadaşlar. Hikayelerimde anlatıyorum. Rıfkı da burada. Rıfkı gel. Evet. Hepsi kendi ürünlerim. İşe yarıyor. Trendyol'daki Esay da bana ait. Trendyol'daki Esay. Her şeyi Esay'dan alın. Sakın başka yerden almayın. Esay.com.tr. Halime Kutlu'yu alıyorum. Halime Kutlu. Gel. Gel Hayriye gel. Gel. Halime Kutlu. Ay ne güzel bir kız geldi. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Halime?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsun Halime?
Uşak'tan.
Uşak'a çok sevgiler, selamlar. Buyur, ne sormak istersin bana?
Teşekkür Hocam şimdi ben eşimle çok iyi anlaşıyorum aslında, yani bana çok da değer veriyor. Ama şöyle evliliğimizde biz 5 yıldır evliyiz. Beyin benim. Sürekli ben yönetiyorum. Parayı ben yönetiyorum.
Hı hı.
O yüzden erilleşiyor muyum acaba diye düşünüyorum.
Peki neden parayı siz yönetiyorsunuz?
Çünkü eşim İkizler Burcu, biraz savurgan kendisi.
Hı hı.
Çok fazla mesela bir yatırımımız oluyor, altın olsun, para olsun. Ben ilgileniyorum. Banka hesapları benim üzerim oluyor. Hani ben de bu konuda acaba erilleşiyor muyum? Bu bizim ilişkimize zarar verir mi diye düşünüyorum.
Peki şunu soracağım açıkça ki ben öyle olduğunu gördüm. Şimdi ben bazen hani şimdi enerjiyle de çok çalıştığım için mesela size baktığımda bir erillik hissediyorum. Ama sorayım, evde kim daha dominant? Sen.
Ben.
Evet, yani siz, sen karışıyor, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şunun için söyledim. Çünkü bakın bir insanın aurasını bağlandığı anda anlıyorsunuz. Ben senin konuşma tarzından, duruşundan, sen hiç bunları anlatmasan bile senin eril özelliğinin yüksek olduğunu hemen yani bakışlardan buradan bile anladım. Evet, bu tabii ki de dişiliğini değil erilliğini besler, dişiliğini baskılar. Çünkü evde yönetici ve sorumluluk alması gereken konumda özellikle para konusunda erkek olmalı. Sen para kazansan dahi erkek daha yönetici ve sorumluluk alan olmalı. Yani buradaki en önemli nokta büyük sorumluluğu senin alıyor olman. Maddi sorumluluğu da. O yüzden mesela dişi özelliklerini besleyerek bu noktayı biraz yumuşatabilirsin. Benim mesela dişilikle ilgili hem çok güzel anlattığım kitaplarım var.
Hı hı.
Onları okuyabilirsin. Bunlar çok önemli.
Evet hocam ya ben dişilliğe zaten önem veriyorum. Bu yüzden saçımı bile kesmiyorum yani. Normalde uzun saç beni yoruyor ama sırf bu yüzden saçımı bile kısaltmıyorum aslında. Dış görünüş olarak.
Evet ama tabii davranışlar, insanın davranışları da dişi eril özelliklerini çok besleyen şeyler oluyor. O yüzden de. Bunun için de böyle oluyor.
Peki ne yapmalıyım? Birazcık ona mı bırakmalıyım plan programı?
Evet, plan programı ona bırak, bazı şeylerin yükünü ona bırak. Mesela bir şeyleri yapama sen. Şimdi her şeyi yapabiliyorsun. Tamam, kadınlar çok zeki, akıllı, güçlü. Vallahi de gerçekten adama ihtiyaç yok. Kusura bakmasın erkekler. Ama o zaman hiç ilişki yaşayamayız. Her şeyi biz kendimiz yaparsak. Sen bazı şeyleri yapama ve eşinden iste. Mesela bunları yaparak, onun baskın olmasına yönlendirerek bu işi yönetebilirsin.
Tamam. Tamam hocam çok teşekkür ediyorum.
Şey değil, bir de Hürrem Afro ve gül yağını mutlaka kullan. Dişiliğini çok arttırır.
Evet tamam. Teşekkür ederim.
Çok öpüyorum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şunu özellikle söylüyorum. Erkek evin içinde özellikle maddiyatla ve maddi sorumluluklarla ilgili, ilişki sorumluluklarıyla ilgili mutlaka aktif rol üstlenmeli. Yoksa tüm rol kadına kalırsa adam dişileşiyor. Bunu unutmayın. Koca parayı savuruyorsa tabii ki kontrol edeceksin, yöneteceksin. Bir yerin üstünde kalacak ama ona da bir yetki vermen lazım. Yoksa adamı sen yönetip evirip çevirirsen adam o zaman artık dişi olur, sen erkek olursun. Kim birini gördüm bağlanmak istiyordu. Güzel Zemreva. Azeri galiba. Güzel Zemreva. Evet, ürünleri kaçırmayın arkadaşlar indirimde. Oo, bu ne güzel hanım.
Merhaba
Bugün güzel hanımlar geliyor.
Esra Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Nereden bağlı? Nerelisiniz?
Ben Türkmenistanlıyım.
Türkmenistanlısınız. Buyurun, ne sormak istersiniz?
Evet. Hocam sizden bir şey soracağım. Benim 1,5 senedir ilişkim vardı. Dün bitirdim. Sebebi de şu, hep ben çabalıyorum. Hep son zamanlar ortaya şey yalanlar falan girmeye başladı.
Hı hı.
Bana hep evdeyim diye dışarıda oluyor. Hani bence iyi yaptım diye düşünüyorum.
Hı hı. Ha, yalancı bir de.
Ha işte diyor ki ben evdeyim ama arkadaşlarım dışarıda görüyor hep. Ben de diyorum ki niye bana yalan atıyorsun? Sonra diyor ki bana bu bir yalan değil ki diyor. Ben sanki bir şey yapıyorum.
Tamam, bu şey manipüle ediyor sizi. Bak, bazı şeylerin ilacı yok. Bunlardan birinci sırada yalan. Yalancı erkek Allah korusun.
Evet.
Yalancı insandan Allah korusun. Ve sadece senin çabaladığın bir ilişki hiçbir işe yaramaz. O zaman niye iki kişi ilişki yaşıyoruz? Ne yapacağım?
Biraz serbest bırakacağım. Bak bugün ne anlattım ben?
Evet.
Umursamaz ol. Bir süre bitirmeye çalışma hemen. Bir umursama onu. Sen umursamaz ol.
Çünkü daha önce de aynı şeyi yaşadık. Yani 2 gün benden ayrıldı diye başka biriyle konuştu. Sonra tekrar bana geldi. Şimdi de düşündü ki hani beni şey yapmaz, göndermez falan. Ben de eşyaların her şeyini topladım. Evde ne varsa hepsini gönderdim. Git dedim yani kapıyı da kapattım.
İyi yapmışsın. Şimdi umursamaz ol. Hayatına odaklan. Erkek de biraz ilişki sorumluluğu alacak. Tek taraflı ilişki olmaz arkadaşlar.
Sonra sizin şeyinizi aldım geçen yağınızla, Niyoli yağıyla Hürrem yağını aldım.
Hı hı.
Onu kullanıyorum.
Memnun musun?
Evet, şu an 2-3 gün oldu.
Ha, o zaman senin peşine düşer yakında.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet. Hürrem'i kullanan bak şunu kullanan Yasemin ve bunu kullan senin peşinden ayrılmaz ama biraz sürünsün olur mu?
Tamam, o zaman sessiz kalayım ben.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.
Siz de sağ olun.
Evet. Hangi sapık? Beyza, Alican. Alican koca bir adam yaşlı. Sapıkmış. Alican hangisi? Nerede Alican? Bir sapık varmış. Yaşlı ve gözlüklü. Engelleyelim onu. Evet, parfüm Esra'dan alacaksınız. Yasemin ve Hürrem. Evet, sapık varmış bir tane yaşlı bir sapık. Beyza, yaşlı ve gözlüklü bir sapık varmış. Kim o Alican 2355? <laughs> Bir o sapığımız eksikti. Ergenlerden sonra yaşlı sapık gelmiş. Ağır sapık Alican. Sürekli sana asılıyormuş. Kime asılıyor? Ha şu bak. Çok tatlısın güzelim gül atan. Gördün mü Beyza? Dur Alican amca ortalık zaten karışık. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi evet ne diyorduk? Parfümlerimizi kullanıyoruz. Güneş kremimizi kullanıyoruz. Ürünleri kullanıyorsunuz. Mutlaka bağırsaklar her şey çok etkili. Ne yapıyorsunuz? Beller inceliyor. Kızlarım dişilik artıyor. Göbekler gidiyor. Beyza sapık seni engellemiş.
Aa, sapığın akıllılığına bakın, Beyza'yı engellemiş. <laughs> Beyza'yı engelliyor. Kimi alayım bakayım yayına? Şükür hem bulmuş Beyza bulmuş, tamam. Yayına birini daha alayım arkadaşlar. Bakın kızlar, Hürrem bitiyor. Şu an ben görüyorum listeden. Hürrem bitmek üzere, bir de bağlılık kutusu. Fitaura'yı da kaçırmayın. Kimi alıyorum? Bak Fitaura kullanıyorum. Gerçekten harika, bayılacaksınız Fitaura'ya. Nerede? Ben birini alacaktım. Kim o ya? Damla Keskin. Emel Öztürk. Emel Öztürk. Emel Öztürk. Kızlar. Hürrem'i kaçırmayın. Hele yağı tükenmek üzere. Az kaldı. Emel. Emel Öztürk. Nerede Emel? Emel düştü mü? Emel Öztürk davet edildin. Nereye gitti bu kadın? Emel sen ne yapıyorsun aşağıda? Seni yukarıdan çağırdım. Sana davetiye yolladım. Kübra Hacer Kaya'yı alayım. Kübra Hacer Kaya. Bak son bu da yoksa ben gidiyorum artık. Gösterir hemen onlu set alın Fitaura'yı bak. Hah. Kübra Hanım.
Merhaba Esra Hanım.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nereden bağlanıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Çok sevgiler, selamlar. Buyurun sorun Kübra Hanım bana.
Esra Hanım şöyle söyleyeyim. Ben uzun zamandır hastanede yatıyordum bir yıl boyunca.
Çok geçmiş olsun.
13 ay boyunca çıkabildim. Çok teşekkür ederim. Ağır bir hastalık geçirdim.
Hı hı.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Hastanede yatarken hep sizi dinleyerek kendimi güçlendirdim. Hani zaten çok güçsüz bir insan değildim. Fakat hastane süresinde bayağı bir kötü şeyler yaşayınca
Ne yaşadınız?
şimdi şöyle söyleyeyim. Ben yürüme engelliyim.
Hı hı.
Benim hani kalçamda bir sol kalçamda fizik tedavisi görüyordum. Sol kalçamda bir yara çıktı. O enfeksiyona çevirdi. O beni komaya soktu ve ben bir ay, 1,5 ay yoğun bakımda kaldım.
Çok geçmiş olsun.
Uzun, evet, herkes hani benim öleceğimi düşünürken Allah yaşattı beni, hayata tutundum. Ve sizi uzun zamandır hastaneden beri, yani geçen yıldan beri takip ediyorum. Kitaplarınızı aldım, Gizli Yarayı da okudum. Yağlarınızı, her şeyinizi. Cuma günü de Fitavra geldi. Birazcık hastanedeki kilo aldım. Yani çok zayıftım aşırı. Şimdi birazcık göbek olduğu için. Ama asıl sorum ben bir şey sormak istiyorum Esra Hanım.
Tabii.
Benim bir ilişkim vardı. Şöyle söyleyeyim. Kendisinin eşi vefat etmiş.
Hı hı.
Bu kişi bana talip oldu. Yalnız hocam bunun çok gelgitleri var. Hep sürekli bir bahaneleri var. Beni tanıdığında iki tane çocuğu evli, bir tanesi nişanlıydı. Sonrasında nişanı attı. Oğlunun da bir engeli var. Sürekli onu önüme koyuyor hocam. Yani bugün olmaz, yarın olmaz. Ben de resti çektim hocam artık yani.
Hı hı.
Dedim ki ya olur ya geliyorsam dedim hani ciddi bir niyetle. Gelmiyorsan da dedim benden buraya kadar dedim.
Çok iyi yapmışsınız.
Ben bu kadar sıkıntıları çekmişken senin daha ben daha dedim bekleyemem dedim yani. Benim de kendimin bir hayatı var.
Evet.
Ben bu kadar acıları yaşadım, atlattım.
O ne dedi peki?
Hani gerçek
Bunları dediniz, o ne dedi?
bana biraz zaman ver. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Fakat ama icraat yok hocam. En basiti çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba. Ben dedim ki bak telefonu açtığımda bir şey söyleyeceğim. Geç dönüyor. Tamam işi var anlıyorum.
Evet.
Ama ben o gün
Şimdi çok uzatamayacağım için Kübra Hanım şunu söylemek istiyorum. En doğrusunu yapmışsınız. Rest çekerek, sınır çizerek biraz bırakın kendi halinde, sizi istiyorsa geri dönsün. Olur mu?
evet Kübra Hanım ben de ay pardon Esra Hanım ben de öyle söyledim. Eğer istiyorsan gelirsin, istemiyorsan bana eyvallah dedim.
Tamam. Çok doğru yapmışsınız. Şimdi eğer bir yardımcı olmak, destek olmamızı istiyorsanız 0850 bir numaramız var. Orayı arayın, size psikolojik destek de olsunlar. Ben size bunu hediye edeyim. Çünkü böyle program bitiyor. Şimdi yayını bitireceğim. Tamam, olur mu Kübra Hanım?
Çok sağ olun Teşekkür ederim Esra Hanım.
Çok öpüyorum sizi.
Ben sizi çok seviyorum. Sizinle beraber iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten sizin bana çok katkınız oldu. Yani çok teşekkür ediyorum size. Hani güçsüz değildim ama bu hastane döneminde güçsüz kaldığım için ama sizinle güçlendim. Önce Allah'ın izniyle sonra da siz bana çok yardımcı oldunuz.
Çok tatlısınız.
Kitaplarınız da bana çok yardımcı oldu. Eskiden böyle hani hayır diyemiyordum. Şimdi hayır demeyi öğrendim Esra Hanım.
Çok mutlu oldum. Kendinize iyi bakın. Faydam dokunduysa ne mutlu bana. Allah'tan daha ne isterim ki? Kendinize çok iyi bakın.
İçimden geçti. Beni alır mısınız diye gerçekten çok sevindim beni aldığınıza. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın Kübra Hanım.
Sağ olun.
Şimdi canlarım. Evet, saat 11'e 11 geçmiş. Canlı yayından gideriz. Canlı yayını kapatıyorum ama mutlaka neden ona soru cevaplarda görüşeceğiz. Hediyeleri aşklarım bugün açıklayamazsam yarına en geç açıklamış olacağım. Geç oldu diye açıklamaya çalışacağım ama açıklayamazsam bana kızmayın. Yarın kesin açıklıyorum. Ürünlerde indirim yarın bitecek. Yasemin Hürrem, ballı kutusu, Fit Aura. Bakın çok hızlı tükeniyor. Bunları kaçırmayın. Sizi çok seviyorum. İyi pazarlar olsun.